Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapacağız dersiniz? Evet. Ne yapacağız dersiniz? Oyun mu? Hayır. Konuşma mı? Hayır. Bir kişi harika kişinin bir kişinin mi? Evet. Şu var yani arkadaşlar. Bu kanal, tamam mı? Bu kanal bana yorum attı. Ben ona bir tane şarkı yaptım. Onun için bir şarkı yaptım. Göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, bu benim Mino müzik şarkım. Kutay İsmail Koçak Liç Müziği. altı kişi izlemiş. Güzel. Abone olmayı unutmayın. Evet.
Ya
Şimdi, şimdi ne diyeceğim dersiniz?
Ne söndürürüm abi?
Bir onun İsmail diye bir tane çocuk var. Bak. Kutay İsmail. İsmail. Ha, o çocuktan konuştum. Dedim ki sen şey yapmışsın. Adı neydi? Git özür dile videosu yap dedi. Bir de noob dedim. Bir de yorumlara çok kötü bir şey yazmış. Ve onun kanalına bir şey yapmak istemiyorum ama kendisi çok kötü bir yorum yazdı. Yorum şaka şaka mı? Noob için her diye ben o zaman sildim halk yorumları. Sildim onu. Sildim onu yorumlardan. Yorumlardan engel olabilir. Kendisi bana onu yapmasaydı ben ona bir şey yapmayacaktım. Ama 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 o benim bir şeylerime yaptı. Özür dilemek istedi abisi benden. Bir daha kardeşim de özür dile dedi. Sonrasında ne oldu? O da kendine haklı yapmaya çalışmış. Öyle diyor. Ve diyorum ki ben saat saat yarın saat on ikide özür videosunu atarsan ben o şarkıyı çıkarım ve aboneye geri oluyorum. Bakın. Oluyorum. Abone oldum. Ve özür videosu ve ben de özür diliyorum. İkimiz de haksızız. Abinden konuştum. Boş abinden istersen konuş.
Kutay. Abinle konuştum artık. Konuştum. Konuştum. Evet, konuştum. Ben o müziği kaldıracağım. Sen de onu abone, geri abone ol. Tamam mı? Abone ol. Ben senin için şimdi abone oldum. Bak görüyor musun? Abone ol yaptım bak. elli üç. Bakın, bakın yeniden yapıyorum. elli dört abone. Şimdi sen de bana abone oluyorsun ve özür diliyorum. Sen de özür dile. Karşıdan çıkarsam çıkarım, belki çıkmazsam çıkmam. Görürsen görürsün, görmezsen görme. Ve özür diliyorum. Ve o şarkımı kaldıracağım ki kimse izlememiş.
Söndürür mavi mavi çöl.
yedi izlemiş.
Sen elli üç abone olsan ne yarayacak?
yedi izlemişim.
Ben ateş.
Belki kaldırırım. Özür diliyorum senden. Sen de sen özür dile ve arkadaşlar on kanala abone olun. Bana da abone olun ve bye bye. Like ve abone olun.